Bugün rengimiz mor. Mor olmak ne de zor. Bir renk değil sanki ateş, sanki kor. Ey Kemal Bülbül, cahillik etme, bunu bir de kadına sor. Değerli arkadaşlar, bugün kadına güzelleme ve kadının tartışılacağı bir gün değil. Her erkeğin mevkisi, makamı, görevi ne olursa olsun her erkeğin kendini kınayacağı gündür. Hiçbir erkek kadına şiddetten münezzeh değildir. Gelin AK Partililer, Cumhuriyet Halk Partililer, biz HDP'liler, İyi Partililer ve MHP'li erkekler biz kendimizi kınayalım. Bu şiddetin bizden kaynaklı olduğunun farkına varalım ve zalim zulmünden nedamet etmeden mazlum özgür olmaz. Konu buradadır. Bu bir erkek sorunudur, bu bir kadın sorunu değildir ve bu barbar, bu yabani, bu dizginlerinden boşalmış erkeği öldürmenin, kadının ilmine ve irfanına sığınmanın zamanıdır. Teşekkür ediyorum. Evet, ülkenin en önemli toplumsal gruplarından birini oluşturan ve sayıları yaklaşık 12 milyonu teşkil eden emeklilerin sorunu. Öyle bir sorun ki yoksulluk, öyle bir sorun ki itilmişlik, öyle bir sorun ki hiçe sayma, öyle bir sorun ki bugünlerde, bu pandemi günlerinde yaşlarıyla alay edilen, dışarıya çıkmasıyla ilgili mizah üretilen ve neredeyse yaşlılarımızı kınadığımız, hiçe saydığımız, ötekileştirdiğimiz, aşağıladığımız bir durum. Tam da bu süreçte, madem ki bugün kadına şiddet günü, öncelikle bu ev kadını olgusu ne demek bu ev kadını? Kim üretti bu lafı? Nedir ev kadını? Ve bu ev kadını denen kadınların hakları, çalışma hakları, emeklilik hakları, özlük hakları, evlerde çalışan kadınların hakları ve bir bütün olarak yaşamın her alanında etkin olan ve özgür ortamda çalışmak isteyen kadınların hakları ve emekli kadınların hakları üzerinden bunu konuşmak gerekir. Bakınız, DİSK Emekli Sen sadece bir duruşmada, 2 dakikalık bir duruşmada, affedersiniz DİSK Emekli Sen değil, onun davası devam ediyor. Tüm Emekli Sen sadece 2 dakikalık bir duruşmada kapatıldı. Oysa İLO Sözleşmesi'nden, İnsan Hakları ve Temel Özgürlükler Sözleşmesi'nden, Avrupa Sosyal Şartı'ndan, Avrupa Temel Haklar Şartı'ndan ve Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'ndan başlayarak emeklilerin sendika kurabilme hakkı var ve bu sendika kapatıldı. Bu sendikanın mensupları ve emeklileri ne diyor bakınız.
Ülkemizde 2019 Eylül itibariyle 13 milyon 496 bin emekli yurttaşımız var. Ne yazık ki 13 milyon 496 bin emeklinin yaklaşık 8 milyonu açlık sınırı altında ücret alıyor. Utanç verici bir şey. 847 bin emekli 1418 TL aylık almakta. 248 bin emekli dul ve yetim sadece 1000 ve 1100 TL emekli ya da yardımla geçinmek durumunda. 220 bin emekli dul yetim 1100 TL ile 1200 TL arasında değişen bir rakamla geçimini sağlamak zorunda. En düşük emekli aylığı 1500 TL olmuş gibi gözükse de yapılacak artışlarda önceki alınan aylık ücret, aylık üzerine yapılacak artışların miktarı, yapılacak artışın oranı, rengi, tadı, kokusu vesaire belli değil. 8 milyon 850 bin emekli asgari ücretle geçiniyor. Asgari ücretin altında bir rakamla geçiniyor ve değerli arkadaşlar, emekli aylıkları yaşam koşullarına uygun hale getirilmelidir. Emekli aylıklarının alt sınırı asgari ücretle eşitlenmelidir. Aynı koşullarda emekli olanlar arasındaki uçurum giderilmelidir. Emekliler güncelleme katsayısında milli gelirden paylarını almalıdır. Emekli aylıklarının belirlenmesinde hükümet emekli sendikalarıyla müzakere etmelidir. Mücadele etme, kapatma değil. Emeklilerin sendikal haklarının önündeki tüm engeller kaldırılmalı. Emeklilere toplu pazarlık hakkı tanınmalı. Emeklilerin sendika kurma önündeki engeller biraz önce dediğim gibi tümüyle kaldırılmalıdır. Şimdi değerli arkadaşlar, bakınız bir de
Buyurun top. Buyurun toparlayın.
maalesef Sayın Başkan teşekkür ediyorum. EYT'ye gelmeden maalesef süre bitti. O kadar ağır bir konu ki 13 milyon emekli nasıl geçiniyor? Salgın döneminde emeklilerin karşı karşıya olduğu durum nedir? Çalışanlar çalışırken ile emekli olduğu süre içerisindeki ücret farkının uçurum olması, emekli maaşlarından yapılan kesinti, emekli maaşı kesintileri ne kadar? Avrupa'daki, hani bizi kıskanan Avrupa'daki emeklilerle Türkiye'deki emeklilerin durumu ne? Hasılı şu günlerde pandemi koşullarında, yoksulluk koşullarında, işsizlik koşullarında ikinci iş yapmak zorunda kalan, başka başka işlerle uğraşan, geçim derdiyle uğraşan, bu mağdur edilmiş, bu hiçe sayılmış, bu yok kabul edilen kesimin tüm sorunlarının ekonomik, özlük, insani, kültürel, yaşamsal sorunlarının araştırılması ve bu konuyla ilgili insan haklarına dair bir kararın alınması için bu önergemizi verdik.